Yine e, burada da ona benzer bir şey. Mühendis sayısı daha fazlaydı, azaltılmış falan şirketin yetkilendirmelerinde. E, ve bir E V D firması kurmak istiyorsanız tüm işte bu cihazları almanız gerekiyordu önceden. Şimdi bazı cihazları kiralama e, gibi de bir e, açık kapı bırakmışlar. Gelelim kendimizi biraz tanıtmaya. <laughs> Karen olarak biz iki bin aslında on altı yılında başladık. Biz bu işe iki bin on beş iki bin on altı yılında o zamanın M E V K'dan, Kalkınma Bakanlığı'ndan bir proje alarak, altı yüz bin lira bütçeli bir proje alarak ilk başta sanayi etüt proje eğitimlerimizi, kendi altyapımızı, Ar Ge çalışmalarımızı yapmaya başladık. Bununla ilgili şöyle bir ekip kurduk ve bilinçlendirme faaliyetlerine başladık. Karaman'ın sanayisinde çeşitli işte beş yüz, beş bin T B'nin üzerinde burada da çok fazla sanayi kuruluşu var. Onlar da kendimiz etütler yapmaya başladık. Sanayiciyle ortak çalışmalar yapmaya başladık. Aynı zamanda kendi ısı merkezimizi, kendi üniversitemizi de enerji verimliliği çalışmalarımızın için hem akademik olarak hem de fiili enerji verimliliği çalışmaları adı altında kattık. Kendi binalarımızın ve e, şeylerin, üniversite kampüsümüzün içerisinin e, etütlerini yaptık. E, daha sonra e, iki bin on sekiz yılında bir buçuk milyonluk yeni bir proje e, aldık. Bu projede yine yürütücüsü bendim iki projenin de. E, Enerji Verimliliği Merkezi'nin e, müdürü olarak işte tüm lab cihazlarımızın, şeyin, e, bakanlığın istemiş olduğu tüm lab cihazlarımızın, altyapımızın ve e, gereken Ar Ge çalışmalarımızın hepsini tamamladık. E, ve artık biz şöyle geçebilirsem, bir merkez olarak çalışmalarımıza başladık. Gayret yine takıldı. Enerji Verimliliği Merkezi olarak şu anda eğitimlerimizi veriyoruz. Karen olarak eğitimlerimizi vermeye başladık dediğim gibi. Şöyle bir bitelim. Önce laboratuvar ortamın, bir dakika, yine takıldı. Enerji verimliliği şu anda, evet, sertifikalarımızı aldığımızı, bakanlıktan sertifikamızı aldığımızı gösteren e, fotoğrafmış. Biraz fazla gittim diye düşünmüştüm ama e, şu anda ikinci eğitimlerimizi düzenliyoruz. Bugün eğitimlerimizin uygulama haftası, yani ikinci haftasının ilk günüydü. Biraz yoğun geçti o yüzden. E, Eyüp Bey'le de o yüzden <laughs> iletişime bile geçmekte güçlük çektim. Hala ofisteyim, eve gidemedim. Burada kaldım özellikle. Bu şekilde biz sınıflarımızda eğitimlerimizi düzenliyoruz. Eğitimle ilgili görsellerimizi paylaşalım. Tüm laboratuvarlarımızla bu kursiyerlerimiz katılıyorlar. İşte aydınlatma ünitesinden tutun da ısı geri kazanımına kadar bütün laboratuvarlarımız şu anda Karaman bence Türkiye'deki en yeni, en modern enerji verimli laboratuvarına sahip diyebilirim. Çünkü e, hepsini son e, En çok, en son kurulan merkez olarak son model seçtik. <laughs> Hepsini özel yaptırdık. İster istemez enerji verimliliği ile ilgili özel sensörler, özel e, okuma noktaları belirleyerek tasarımlarını bizzat gerek fırın gerekse kazan sistemlerinde oluşturmak zorunda kaldık. Bayağı yoğun bir mesaiydi bizim için. Yine enerji verimliliği ile ilgili laboratuvarımızdan görseller. Bu bir laboratuvar sadece. Başka laboratuvarlarımız da var dediğim gibi. Ee, burada devam edelim. Evet, şurada mesela büyük kazanlarımızın ve e, fırınımızın olduğu bir e, laboratuvarımız var. Hangar gibi enerji verimlilik merkezi olarak. Burada görmüş olduğunuz gibi sanayi tipi kazan, sanayi tipi fırın, tüm e, şeyler e, burada mevcut. Yani gelen kursiyer, yeni mezun bir mühendis bunları piyasada görmese bile bizim laboratuvarımızda bizzat görüyor ve deneylerini yapıyor durumda. Aynı zamanda ders aralarında bu şekilde sosyalleşmek için e, ortamlar da yaratıyoruz ki e, insanlar birbirleriyle tanışsın, bir network oluştursunlar. Türkiye'nin her yerinden bir sürü mühendis geliyor ve bunlar e, belki ileride ortak işbirliğiyle yeni bir e, iş kurabilirler. E, çalıştıkları kurumlara farklı farklı e, bağlantılar yapabilirler. Rektör hocamız da aynı zamanda bizim kendi Namık Ak, Profesör Doktor Namık Ak, bizim eğitmenimiz, e, enerji ve çevreyle ilgili derslerimizi de hocamız veriyor. E, en son e, kursiyerlerimiz gitmeden önce de katılım belgelerini tak-, takdim ediyor. E, ve e, sınava kadar irtibatımızı kursiyerlerimizle geçirmiyor, e, kaybetmiyoruz. Onlara sınava kadar e, işte WhatsApp grupları üzerinden ya da şeyler iletişim halindeyiz. Her türlü soruları sorabiliyorlar. Şu anda dediğimiz gibi ikinci eğitimlerimize devam ediyoruz. Burada benim söyleyeceğim şimdilik bu kadar. En karlı enerji verimli enerjidir diyorum. Bu da bizim sloganımız.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ee, tabii, tabii şimdi sorular olacaktır.
Sorularınız varsa alabilirim.
Ben şeyi bir hatır ekleyeyim çünkü o genelde e, sorulan bir şey. Etüt sertifikaya başvuran arkadaşlar enerji yöneticiliği sertifikasını da almış oluyorlar.
Evet.
E, genelde o çünkü bazen kafa karıştırabiliyor. E, ücret, son güncel ücretle ilgili hocam bilgi alabilir miyiz acaba?
Evet. Şimdi enerji verimliliği ile ilgili yapmış olduğumuz tüm sunumlar, enerji verimliliği ile ilgili hocalarımızın işte dokümanları, deneylerimiz, bütün hepsi, hatta laboratuvar cihazlarımız, her şey bakanlık tarafından onaylanıyor. Geliyor, denetliyor bakanlık, o, o şekilde bize yetki belgesi veriyor. Bunu verdikten sonra da hani ücret kısmında bizi bağımsız bırakmıyor. Taban ve tavan fiyatlarını bakanlık belirliyor. Onun haricinde işte diğer merkezlerle birlikte herkes kendi bütçesine, şeyine göre fiyatlar belirliyor. Bazıları top noktadan şu anda e, fiyat veriyor. Bazıları minimum noktadan veriyor. E, biz arada bir yerdeyiz diyebilirim. üç bin yedi yüz elli artı K D V ile birlikte e, dört bin elli liraya tekabül ediyor kişi başı enerji yöneticisi fiyatları. Bunun içerisinde e, işte konaklaması, yemesi, içmesi dahil değil. E, diğer merkezlerin de kendilerinin, her, her bir merkezin kendi e, dinamikleri var. Onlara uygun e, bir şekilde ilerliyorlar anladığım kadarıyla. E, ama taban ve tavan fiyatı bakanlık belirliyor. Şöyle de söyleyebilirim. Son iki yıldır bu fiyatları değişiklik yapmadı bakanlık. Yani enerji yöneticisi olmak isteyen veya sanayi proje sertifikasına sahip olmak isteyenler bu yıldan sonra bakanlığın tekrar bir revizyona gideceği, büyük bir ihtimalle de artış yapacağını öngörüyorum. Hem sınav fiyatlarında hem de e, şeyde e, işte etüt proje veya enerji yöneticisi taban ve tavan fiyatlarını değiştirmedi. Bununla ilgili isyanlar da var. Biliyorum, değiştirin artık, hani iki yıl oldu gibilerinden. E, gelecek yıl revizyona gidecektir diye tahmin ediyorum. Revizyona giderse de tabii ki bu fiyatlar merkezden merkeze değişir. İstanbul'da e, Yıldız Teknik bizden hemen önce almıştı. E, Makine Mühendisleri Odası var. Onların farklı bir fiyat uygulaması olabiliyor. Osmaniye'nin farklı bir fiyat uygulaması olabiliyor. Bunun dışında E V D firmaları da bu şeyleri veriyor. E, enerji yöneticisi eğitimlerini veriyor. Bildiğim kadarıyla iki ya da üç tanesi.
Onların daha yüksek hocam, değil mi?
Onlar da Onlar da e, ilk modülü, yani hani teorik olan modülü, online olan modülü veriyorlar. E, İkinci olan kısım uygulama olduğu için ya bizim gibi merkezlerden ya da bakanlıktan bu e, yüz yüze eğitimi ya Ankara'ya çağırıyor ya işte gelin Karaman'da vereyim diyor ya da Osmaniye'ye, artık hangisiyle anlaştıysa o merkeze çekerek mecbur oraya gidip konaklayıp işte e, kalmak zorunda kalıp bir şekilde o eğitimi almak zorundasınız. Bakanlığın istemiş olduğu devam zorunluluğu var. yüzde seksen devam istiyor bakanlık. Yani eğitim süresinin yüzde seksenini sizin devamlılık olarak biz böyle şeylerle, imza kağıtlarıyla veya online eğitimde de e, online katılım e, şeyiyle uygulamasının alınıp gönderilmesi şeklinde resmi yazıyla e, bildirmemiz gerekiyor.
Etüt projede hocam e, E V D şirketleri veremiyordu galiba. E, kamu kurumlarında merkez olan sanıyorum.
Evet, evet.
O ayrıntı var.
Etüt, etüt, etütlerde E V D, yani E V D'lerin yetkilendirilmesi de merkezler tarafından olduğu için e, dolayısıyla hani o etütleri, o V A P'ları, onların denetlemesi aslında merkezlere ait bir şey.
Hı hı, hı hı. Evet,
E, dolayısıyla siz etüt proje sertifikası alırken, almak istediğinizde ister istemez e, hani bir rapor hazırlıyorsunuz, V A P raporu, etüt raporu hazırlıyorsunuz. E, onu da denetleyecek kurum E V D olamaz gibi düşünebilirsiniz.
evet.
Sorulara bakayım da hocam. Ee, iki sınavdan kaldıktan sonra tekrar eğitim aldığımızda eğitim alırken ücretsiz mi yararlanıyoruz? Hayır, tekrardan ücret ödeniyoruz değil mi?
Hayır, tekrar ücret ödemek zorundasınız.
Ee,
Bence kolay bir sınav değil. Mutlaka herkesin alması gerektiğini düşünüyorum.
evet.
Yani enerjiyle çalışanların piyasada şu anda çok ihtiyaç var. Ama öyle hafif alınacak da bir sınav değil. Gerçekten ciddi ciddi hesap yapılan, ciddi ciddi, yani sınavı ve eğitimi şöyle bir özetlemem gerekirse yüz birim gibi düşünün şöyle. Yüzde otuzu, otuz beşi, kırkı yaklaşık ısı transferi, akışkanlar mekaniği tarzı termodinamik dersleri, yüzde otuz civarı elektrik gibi, geri kalan işte yüzde otuz veya yüzde yirmi beşlik kısım diyeyim ben size, mevzuat, son güncel konular ve ekonomik analiz şeklinde bir sınav şeyi var, yani başlığı var.
Çok değişmiş hocam. Eskiden mesela ben iki bin on sekizde almıştım. Çok daha fazla sözeldi. Ee, yani ezbere dayalıydı biraz daha öyle söyleyebilirim. Ee, sonrasında işlem şeyi çok arttı yani.
Hı hı.
En son giren arkadaşları biliyorum.
Evet. Özellikle etüt proje sertifikası alırken e, ekonomik analiz soruları hem zaman alıyor hem de e, insanı biraz böyle e, zorluyor diyebilirim.
O konuda biraz şikayet var hocam.
Ekonomi.
Yani eğitimlerde e, hani e, nasıl diyeyim, işlemli sorularla ilgili yeteri kadar soru çözülmüyor tarzında. E, kim hangi yerden eğitim alan kişiyle karşılaşsam aynı şeyi söylüyor. Bunun e, nasıl şey yapabiliriz?
Şimdi ben de size şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi benim öğrencilerim e, enerji yöneticisi e, laboratuvarın içinde büyüyorlar.
Hı hı.
Şimdi ben burada vermiş olduğum dersleri bir yıl, belki iki yıl içerisinde, hatta dört yıl içerisinde toplarsanız dört yıl içerisinde peyderpey bu çocuklara veriyorum. Benim mezun olan öğrencilerimden bir bölümü işte başka, biz merkez açmadan önce başka merkezlerde enerji yöneticisi olmak üzere eğitime gittiler. Sordum, dedim ki dönüşte ne yaptınız, ne öğrendiniz? Hocam dedi, size kısaca şöyle söyleyebilirim dedi. Sizin dört yılda verdiğiniz eğitimi zipleyip bize iki haftada verdiler dedi. Şimdi takdir edin, iki haftalık eğitimde ve tüm sektörlerden mühendis geliyor.
Doğru.
Gıda mühendisi de geliyor, ziraat mühendisi de gelebiliyor, makine mühendisi de geliyor, elektrik elektronik de geliyor.
Tabii.
Şimdi termodinamiğe eğilseniz, ağırlık verseniz elektrik elektronik çok şey kalacak. Hani elektrik kısmı dağınık kalacak. Yani mecburen hepsine belirli bir sınav yüzdesine göre e, ders saati uygulaması yapmış bakanlık. Biz de onlara uyuyoruz.